Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pırasalı börek yapacağız. 1 kilo pırasayı güzelce yıkıyoruz ve ince ince doğruyoruz. Tenceremize 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim ve pırasamızı biraz rengi dönene kadar kavuralım. 2 tane de havuç rendeleyelim. Rendelediğimiz havuçları da tencereye pırasamızın yanına alalım. Beraber biraz kavuralım. Biraz kavrulduktan sonra gördüğünüz gibi yumuşamaya başladı. Şimdi tuzumuzu, pul biberimizi ve karabiberimizi ekleyerek karıştıralım. Yarım çay bardağı kadar su ekleyelim ve biraz daha pişirdikten sonra altını kapatalım. İsteğe göre kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Ben biraz ekleyeceğim. Çok güzel oluyor. Şimdi artık böreğimizin iç malzemeleri hazır olduğuna göre sosumuzu hazırlayalım. Bir kasede bir yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt ve yarım çay bardağı yoğurdu güzelce karıştıralım. Yufkamızı tezgahımıza serelim ve ikiye bölelim. Şimdi sosumuzdan yufkamızın üzerine birkaç kaşık dökelim ve ister fırça yardımıyla ister şu şekilde yufkamızın her tarafına değmesini sağlayalım.
İç harcımızı göründüğü şekilde yufkamızın kestiğimiz kısmına sererek rulo haline getirelim. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin tam ortasına kendi çevresinde dolayarak yerleştirelim. Diğer yufkalarımızda da aynı işlemi uygulayalım. Şekil verdiğimiz böreğimizin üzerine bir yumurta ile birkaç kaşık sıvı yağı karıştırıp güzelce sürelim. İnanın bu tarifle pırasayı sevmeyenlere bile pırasayı yedirebileceksiniz. Benim kızım hiç yemezdi ama bu börek sayesinde pırasayı sever oldu. Sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Son olarak üzerine susam ve çörek otunu serpelim. 200 derecede üzeri kızarana kadar pişirelim. Ve böreğimiz hazır. Dışı çıtır, içi mükemmel oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarak abone olursanız sevinirim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.